Kartal'dan dev hamleler, Abraham ile taçlandırılan transfer şöleni gidenler ve geleceklerle nefes kesiyor. Beşiktaş'ta transfer rüzgarı tüm hızıyla esiyor, hatta kasırgaya dönüşmüş durumda. Taraftarların merakla beklediği yıldız isimler tek tek İstanbul'a inerken yeni şampiyonluk yolculuğunun temelleri sağlam atılıyor. Gelin siyah beyazlı kulüpte son günlerde yaşanan transfer hareketliliğine yakından bakalım. Golcü krallığı başlıyor. Tammy Abraham İstanbul'da. Beşiktaş'ın bu yazki en büyük bombası patladı ve forvet hattına dünya çapında bir yıldız geldi. Tammy Abraham, Roma'dan kadroya katılan yirmi yedi yaşındaki Nijerya asıllı İngiliz golcü, İstanbul'a ayak bastığı an itibarıyla Kara Kartallar'ın en pahalı transferi unvanını da ele geçirdi. Tam on beş milyon euro bonservis bedeli ve yıllık beş milyon euro maaş karşılığında iki bin yirmi dokuza kadar sürecek dört yıllık dev bir sözleşmeye imza atan Abraham, Beşiktaş'ın hedefleri için ne kadar iddialı olduğunun en büyük göstergesi. Geçtiğimiz sezon Roma'dan Milan'a kiralık gittiği süreçte kırk dört maçta on gol ve yedi asistle takımına katkı sağlayan yıldız isim, Beşiktaş'ın YouTube kanalından yayınlanan videoyla taraftarlara ilk mesajını da gönderdi. Merhaba Kara Kartallar, sizin için geliyorum. Kartal'ın yeni savaşçısı David Jurasek, ben yorulmam diyor. Abraham'ın ardından bir başka önemli transfer de savunmanın soluna yapıldı. Benfica'dan kiralık olarak kadroya katılan Çek sol bek David Jurasek, Beşiktaş'a neden geldiğini kulübün YouTube kanalına verdiği röportajda samimi bir şekilde anlattı. Beşiktaş gibi büyük ve köklü bir kulüpten teklif gelince hiç düşünmeden kabul ettim, çok mutlu ve gururluyum diyen Jurasek, eski takım arkadaşları Rafa Silva ve Joao Mario ile yeniden aynı takımda olmaktan da büyük keyif aldığını belirtti. Saha içindeki mücadeleci yapısıyla dikkat çeken Jurasek, hiç yorulmam, maç boyunca koşarım ve elimden gelenin en iyisini yaparım sözleriyle taraftara adeta mesaj gönderdi. Beşiktaş ve Benfica'nın ortak sembolü olan Kartal bir avcıdır, gidip avını almak zorundasın, bu bana da uyuyor yorumuyla da takımla özdeşleştiğini gösterdi. Süper Lig'in zorluğunu bildiğini ancak hazır olduğunu söyleyen Jurasek, taraftarın stat'taki efsanevi atmosferini yaşamak için sabırsızlandığını da sözlerine ekledi. Orta saha dinamosu yolda, Mohamed Diomande kapıda. Beşiktaş kadrosunu güçlendirme çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Orta saha için Glasgow Rangers'ın fil dişili yıldızı Mohamed Diomande radara takıldı. Siyah beyazlıların geçtiğimiz sezon elli dört maçta altı gol ve dokuz asistle göz dolduran bu başarılı oyuncu için on milyon euroyu gözden çıkardığı ve görüşmelerin devam ettiği öğrenildi. Diomande transferinin de kısa sürede sonuçlanması bekleniyor. Sol kanada Serie A dokunuşu, Noah Okafor radarda. Sol kanat takviyesi için de rota Serie A'ya çevrildi. Beşiktaş'ın Milan'da forma giyen Nijerya asıllı İsviçreli genç yetenek Noah Okafor'u gündemine aldığı iddia edildi. yirmi beş yaşındaki Okafor'un menajerleriyle ilk temasların kurulduğu transfer şartlarının netleşmesinin ardından Milan ile pazarlık masasına oturulacağı belirtiliyor. Geçtiğimiz sezonu Milan ve Napoli'de kiralık geçiren Okafor toplamda yirmi bir maçta bir gol ve iki asistlik katkı sağlamıştı. Sağ bek arayışı hız kesmiyor, Walker-Peters ve Semedo listede. Savunmanın sağ kanadı içinde çalışmalar titizlikle sürdürülüyor. Bright Osayi Samuel transferinden vazgeçen Beşiktaş listesine iki önemli ismi ekledi. Southampton'dan Kyle Walker-Peters ve Wolverhampton ile sözleşmesi sona eren Nelson Semedo.
Her iki oyuncuyla da temasların olumlu ilerlediği belirtilirken teknik direktör Giovanni Van Bronckhorst'un kısa sürede kararını yönetime bildirmesi bekleniyor. Stratejik ayrılık kapıda. Gedson Fernandes'e Avrupa kancası. Beşiktaş'ta sadece gelenler değil gidenler de gündemin ana maddelerinden biri. Orta sahanın dinamosu, taraftarın sevgilisi Gedson Fernandes Avrupa kulüplerinin yakın takibinde. Portekizli Yıldız'ın menajeri Rusya, İngiltere ve İspanya'da yoğun temaslarda bulunurken Beşiktaş yönetimi de tatmin edici bir teklif gelmesi halinde yirmi altı yaşındaki oyuncuyla yollarını ayırmaya sıcak bakıyor. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda Benfica'dan altı milyon euro ve sonraki satıştan pay karşılığı transfer edilen Gedson, geride kalan sezonda kırk dokuz resmi maçta attığı on iki gol ve yaptığı üç asistle büyük beğeni toplamıştı. Bu olası satış kulübün kasasına önemli bir gelir sağlayarak yeni transferler için kaynak yaratabilir. Gündemden düşen isimler Immobile ve Deniz Gül transferleri neden olmadı. Adı Beşiktaş'la anılan bazı isimler içinse yollar ayrılmış gibi görünüyor. Lazio'nun deneyimli golcüsü Ciro Immobile'nin Beşiktaş gündeminde olduğu iddiaları netlik kazandı. Bologna Sportif Direktörü Marco Di Vaio'nun açıklamasına göre Immobile kariyerine İtalya'da devam etmek istiyor ve yüksek maaşı nedeniyle bu transferin zorlu olacağı belirtiliyor. Kısacası Immobile Beşiktaş forması giymeyecek. Benzer şekilde Porto'nun genç forveti Deniz Gül'ün de adı Beşiktaş'la anılmıştı. Ancak Portekiz ekibi yirmi bir yaşındaki milli golcüyü beş milyon euro bonservis bedeliyle satış listesine koydu. Beşiktaş'ın bu transfer için şu an somut bir hamlesi bulunmuyor ve oyuncunun farklı bir rotaya yönelebileceği tahmin ediliyor. Beşiktaş yeni sezonda şampiyonluk yarışında iddialı bir kadro kurmak için tüm imkanlarını seferber etmiş durumda. Önümüzdeki günler transfer piyasasında daha birçok heyecan verici gelişmeye sahne olacak gibi görünüyor.